Herkese merhaba, ben Nazlı Müge Ekmekçioğlu. Access Consciousness sertifikalı kolaylaştırıcısıyım. Bugün sizlere farklı bir yerden sesleniyorum. Vazo iyi duruyor mu? <laughs> Çok hızlı bir şekilde karar verdim bu videoyu çekmeye. Biraz sonra hemen üzerimi çıkaracağım ve arkamda gördüğünüz şu bir şeye benzetemediğiniz ama aslında benim çalışma masam olacak olan parçaları birbirine monte etmeye başlayacağım. Bu hemen arkamda gördüğünüz Ikea'dan aldığım Alex'i dün hazırladım ve bununla ilgili aklıma bazı şeyler geldi ve size video çekmek istedim. Bu çalışma masası parçalarını çok beğendim Ikea'da ve tamamen birbirinden ayrı parçalar olduğu için bir araya nasıl getireceğimi bilemeyeceğimi düşündüm alırken ve o yüzden de montaj ekibinden destek isteyecektim. İsteyecektim ama bu karantina döneminde onların destek vermediğini fark ettim. Yine de aldım. Dedim ki alacağım ben bunu bir şekilde, sonrasına bakarız. Yani ya daha sonra onları çağırırım yaparlar ya da ben yaparım, biz yaparız gibi düşüncelerle satın aldım. Ürünler geldi ve ilk birkaç gün hiç açmadım. Bakmadım da. Ve eşim de bunları bunlarla ilgili çok fazla bilgisi olmadığını söyledi ve hani ben yapamam tarzında bir şey söyledi. Sen de muhtemelen yapamazsın dedi. <laughs> Ben de bir humanoid olarak dedim ki hmm? <laughs> Ne dedin? Tabii ki yapabilirim. Tabii ki, tabii ki yapabilirim. Her ne kadar böyle söylemiş olsam da birkaç gün bekledim dediğim gibi. İlk bunlar gelir gelmez hemen başlamadım, girişmedim yapmaya. Birkaç gün sonra kafamdan şöyle düşünceler geçmeye başladı. Ya yapamazsam, işte o kadar aldım, kötü mü olacak, o ayaklar oraya olacak mı? Çünkü tabla bir başka tabla, işte ayaklar bir başka masanın ayağı, dolap ayrı bir dolap. Bunların üçü bir araya gelebilecek mi, getirtebilecek miyim, getirtemeyecek miyim? Ne zaman bu karantina süresi bitecek, e, montaj ekibinde gelemezse elimde mi kalacak, iade mi yapacağım, ne yapacağım, <laughs> başarabilecek miyim gibi bir sürü bakış açısı ve düşünce e, tamamen bu evrenden geçmeye devam ediyor ve görüyorum her birini. Sonra hemen bir dakika dur, dur Nazlı dedim ve bunlar çok hızlı oluyor bu arada. Size anlatırken özellikle yavaş yavaş anlatıyorum, tane tane ki e, algılayabilin, siz de fark edebilin ve size katkı olsun bugün vereceğim araç. Tüm bu algılamaların bana ait olmadığını fark ettim.
Bana ait değildi. Tam olarak oklar eşimi gösteriyordu. Niye burayı gösteriyorum çünkü şu an orada. Murat'a aitti. E işte yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım, hatta yapamayacağım, başaramayacağım, e yazık olacak, boşa gidecek, hiç açmasam daha iyi, onlara bırak, işte montaj ekibine bırak gibi bir sürü bakış açısı, his, duygu, yargı, bunlar böyle etrafta dolanıyordu ve eğer ben e, fark etmeseydim bu bakış açılarının benim olmadığını, o zaman onları alıp kabul edecektim. Tabii otomatikman olacaktı bu, yapıştıracaktım kendime ve benim zannedecektim. Muhtemelen o zaman dolabı yapmaya başlamayacaktım. Hiçbirini açmayacaktım. Ve şu anda bu sevgili dolaba ve biraz sonra açıp başlayacağım, yapmaya başlayacağım. Masaya sahip olamayacaktım. Bir süre böyle bekleyecektim. Bunları da geçiyorum. Yani bunlara sahip olma kısmını da geçiyorum ama kendimi yargılamış olacaktım. Ve hatta belki de işte sen de yapmadın, o zaman sen yapsaydın ya da işte keşke bir fikir verseydin falan diye belki karşımdakini de yargılamaya baş-, başlayacaktım. O yüzden şimdi siz de eğer bir şeyleri algılıyorsanız, daha doğrusu bunu algılamak demeyelim çünkü algılıyorsanız dediğimde bazen ben algılamıyorum diyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Sizin olduğunuza karar verdiğiniz bakış açıları belki de size ait değil. Sizin olduğunuzu düşündüğünüz, yaşadığınızı düşündüğünüz, bedeninizde olduğunu inandığınız o hisler, duygular, konuşmalar, tüm bunlar ya size ait değilse, sizin değilse nasıl oluyor bu? Aslında galiba birkaç video öncesinde sevgili Ece ile soru cevap videosu çekmiştik bedenlerle ilgili. Orada biraz bahsetmiştim. Bizler çok psişik varlıklarız. Birçok şeyi çok rahatlıkla algılayabiliyoruz. Aslında algımız sonsuz ama bu kapasitemizin farkında değiliz. Ve bu algıladıklarımızı da çok kolay bizim zannediyoruz. Kendimize ait olduğunu düşünüyoruz. O yüzden bu soru bence çok rahatlatıcı. Bu arada bu bir Access aracı. Bunu uzun uzun burada konuşmak mümkün değil. Ama Bars eğitiminde bu aracı veriyoruz. Bu kime ait aracı? Bu kime ait dediğinizde bile aslında bir hafiflik algılıyorsunuz. Eğer bu kime ait, bu duygu kime ait, bu his kime ait diye sorduğunuzda hafiflik algılıyorsanız o zaman bilinç ekleyip kaynağına ya da göndericiye iade edebilirsiniz. O sizin değildir. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Kendinizi daha da genişlemiş bulacaksınız. Eğer bu düşünceler, duygulardan özgürleşmek istiyorsanız ve kendiniz olmayı seçiyorsanız o zaman daha fazla farkına varmanız gerekir. Ve Access araçları da bu anlamda tabii ki size yine büyük katkı alıp kabul ederseniz ve kullanırsanız, dediğim gibi araçlarla ilgili daha fazla pratik yapmak, işte onları öğrenmek, nerede nasıl kullanacağınızla ilgili bilgi edinmek isterseniz Access'te çok güzel sınıflar var, onlara katılabilirsiniz. Ee, Daha fazlasını öğrenebilirsiniz. Ama şu bilgi bile sizin için bence aydınlatıcı oldu. Ne dersiniz? Oldu mu? Katkı olsun. Ve bir prosesle kapatalım. Sonra da ben bunları yapmaya başladım. Hava iyice kararmadan yağmurlu bir İstanbul günü. Okey, dönüyorum buraya. Başkalarının, başkalarının bakış açılarını ve yargılarını, düşüncelerini, hislerini geçerli kılmak adına kendiniz olmaktan vazgeçtiğiniz her yeri yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Evet, evet, evet. Artık kamera fırladı. Yetişemiyor bana. Kendinize çok iyi bakın. Enerjinizi genişletin. Size ait olmayanlardan özgürleşmeyi seçin. Nasıl yapacaksınız? Bu kime ait? Gerçek. Bu bana mı ait yoksa başka birine mi ya da başka bir şey mi? Görüşürüz. Bay bay.